Değerli Kırklarelili hemşehrilerim, saygıdeğer mesai arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları. Ihlamur kokulu sokaklarıyla, doğanın bereketiyle ve kadim kültürlerin izleriyle Trakya'nın en güzel şehirlerinden biri, huzurun şehri Kırklareli'mizden sizleri en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Trakya'nın huzur ve bereket kapısı Kırklareli'mizde iki bin yirmi beş yılını geride bırakırken iki bin yirmi altı yılına güvenle adım atmanın mutluluğunu paylaşıyoruz. Göreve başladığımız günden bu yana şehrimizin geleceğini inşa etmek ve vatandaşlarımızın huzurunu teminat altına almak için güvenlik güçlerimizle birlikte yedi gün yirmi dört saat kararlı bir mücadele yürütüyoruz. iki bin yirmi altı yılının hizmet etmekten onur duyduğum Kırklarelili aziz hemşehrilerime, mesai arkadaşlarıma, aziz milletimize ve tüm insanlığa sağlık, huzur ve barış getirmesini diliyorum. Şehrimizin her köşesinde doğanın dinginliğini tarihin derinliğiyle birleştiren bir güzellik saklıdır. Kırklareli huzurun, bereketin, doğallığın ve insan sıcaklığının en saf haliyle yaşandığı bir kenttir. Bu güzellikler, bu şehir bizim, birlikte koruyor, birlikte geleceğe taşıyoruz. Bu minvalde Kırklareli'mizin huzur ve güvenliğini sağlamak adına güvenlik güçlerimizle birlikte her ay düzenli olarak asayiş ve güvenlik değerlendirme toplantıları gerçekleştiriyoruz. Bu toplantılar ilimizin güvenliğini daha da pekiştirmek ve halkımızın huzurunu arttırmak için önemli bir fırsat sunmaktadır. Kırklareli vatandaşlarımızın desteği ve kolluk kuvvetlerimizin özverisiyle Türkiye'nin en huzurlu şehirlerinden biri olma unvanını korumaktadır. Bu başarının somut verilerini ve iki bin yirmi dört yılına kıyasla elde ettiğimiz kazanımları sizlerle paylaşıyorum. İlimizde terörle mücadele ve kamu düzeninin sağlanmasında iki bin yirmi dört yılındaki kararlılık iki bin yirmi beş yılında da devam etmiştir. iki bin yirmi beş yılında hem jandarma hem de emniyet sorumluluk sahalarında hiçbir terör olayı yaşanmamıştır. Bu tablo ilimizin güvenlik alanındaki başarısının en güçlü göstergelerinden biridir. FETÖ, DAEŞ, D H K P C, M L K P ve diğer terör örgütlerine yönelik yürütülen çalışmalarda iki bin yirmi beş yılında on dokuz operasyon düzenlenmiş, yirmi beş şüpheli gözaltına alınmış ve dokuz şüpheli tutuklanmış olup iki kişi adli kontrol ile serbest bırakılmıştır. iki bin yirmi dört yılında ise yirmi operasyon, yirmi altı şüpheli, altı tutuklu, on iki adli kontrol yapılmıştır. Terörle mücadelede sıfır tolerans anlayışımız Kırklareli'yi güvenli bir liman haline getirmiştir.
Kişilere ve mal varlığına karşı işlenen suçlarla mücadelede Kırklareli örnek bir performans sergilemektedir. Konut dokunulmazlığının ihlali, kasten öldürme, kişi hürriyetinden yoksun kılma, cinsel suçlar, hakaret, tehdit ve diğer asayiş suçlarında iki bin yirmi beş yılında suçların aydınlatılma oranı yüzde doksan sekiz nokta elli altı gibi rekor bir seviyede gerçekleşmiştir. Ayrıca hırsızlık, gasp, dolandırıcılık, kasten öldürme, cinsel suçlar, terör, narkotik ve siber suçlar gibi olaylarda iki bin yirmi dört yılında bin dört yüz seksen yedi şüpheli yakalanırken iki bin yirmi beş yılında bin altı yüz sekiz şüpheli yakalanmıştır. iki bin dört yılında iki bin dokuz yüz otuz altı kişi hakkında ifade işlemleri yapılmışken iki bin yirmi beş yılında üç bin yüz elli bir kişi hakkında işlem yapılmıştır. iki bin dört yılına göre iki bin yirmi beş yılında yakalanan şüpheli sayısında yaklaşık yüzde sekiz nokta on dört artış gerçekleşirken ifade işlemleri yapılan kişi sayısında yaklaşık yüzde yedi nokta otuz iki artış sağlanmıştır. Emniyet ve jandarma sorumluluk sahasında iki bin yirmi dört yılında beş bin üç yüz doksan yedi aranan şahıs yakalanmışken iki bin yirmi beş yılında bu sayı yüzde dokuz artarak beş bin sekiz yüz seksen altıya yükselmiştir. İlimizin aranan şahıs yakalama oranı yüzde doksan dört nokta üç ile ülke ortalamasının üzerindedir. Ruhsatsız silah ve silah kaçakçılığına yönelik operasyonlarda iki bin yirmi beş yılında bir uzun namlulu tüfek, yüz kırk yedi tabanca, yüz on beş av tüfeği, elli üç kuru sıkı tabanca olmak üzere toplam üç yüz on altı silah ele geçirilmiş, dört yüz elli beş kişi hakkında işlem yapılmıştır. iki bin yirmi beş yılında olayların aydınlatılma oranı yüzde doksan dokuz nokta otuz beş gibi rekor bir seviyeye ulaşmıştır. iki bin yirmi beş yılında yüz doksan üç operasyon düzenlenmiş ve on bir organize suç çetesi çökertilmiştir. Bu operasyonlarda dört yüz yirmi üç şüpheli yakalanmış, kırk dokuz şüpheli tutuklanmış ve seksen şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Uyuşturucuyla mücadelede gençlerimizi korumak adına operasyonel gücümüzü arttırdık. Uyuşturucu madde ticareti ve uyuşturucu sağlama suçlarına yönelik iki bin yirmi dört yılında üç yüz elli dokuz olan operasyon sayısı iki bin yirmi beş yılında üç yüz doksana yükselmiştir. Uyuşturucu ticareti kapsamında tutuklanan şahıs sayısı yüz altmış yediden iki yüz yediye çıkmıştır.
Uyuşturucu kullanımı ile ilgili olaylarda gözaltına alınan kişi sayısı bin iki yüz kırktan bin beş yüz yetmişe, tutuklu sayısı ise yaklaşık iki kat artarak otuz üçten altmış bire yükselmiştir. Metamfetamin yakalamalarında iki bin yirmi dörde göre yüzde ellinin üzerinde artış beş bin sekiz yüz kırk yedi gram sağlanmış, bonzai yakalamaları ise iki katından fazla artarak altı bin dokuz yüz kırk bir grama ulaşmıştır. Siber alanda önemli başarılar elde edilmiştir. Asayiş, terör, narkotik ve kaçakçılık suçlarında iki bin yirmi dört yılında dokuz yüz on dört şahıs ve hesap hakkında işlem yapılmışken iki bin yirmi beş yılında bu sayı yüzde yüz kırk yedi artışla iki bin iki yüz altmış dörde yükselmiştir. Ayrıca iki bin yirmi dörtte terörle iltisaklı elli iki şüpheli tespit edilmiş olup iki bin yirmi beşte yüzde yüz seksen artışla yüz kırk altı şüpheli tespit edilerek yasal işlemler başlatılmıştır. iki bin yirmi dört yılında trafik denetimlerimizde dört yüz seksen dört bin beş yüz elli sekiz araç denetlenirken iki bin yirmi beş yılında beş yüz yedi bin yüz on yedi araç denetlenmiş ve bu denetlemelerde geçen yıla göre işlem yapılan araç sayısı yüzde dokuz nokta bir artarak doksan üç bin dört yüz altmış bire ulaşmıştır. Ticari taksi denetimleri de yüzde otuz üç nokta dokuz artarak altı bin iki yüz elli bire ulaşırken işlem yapılan taksi sayısı da yüzde elli sekiz nokta sekiz artarak iki yüz kırk üç ticari taksiye işlem yapılmıştır. İlimizde geçici koruma altında iki bin yirmi dört yılında altı yüz altmış altı Suriyeli bulunurken iki bin yirmi beş yılında bu rakam yüzde on beş azalışla beş yüz altmış beşe düşmüştür. iki bin yirmi beş yılında düzensiz göçle mücadele kapsamında yüz elli altı operasyon düzenlenmiş, iki yüz doksan yedi göçmen kaçakçısı yakalanmış, yüz elli dokuz göçmen kaçakçısı tutuklanmıştır. Ayrıca bu operasyonlarda yüz seksen üç araca el konulmuştur. İlimizde üç olan mobil göç noktası dörde çıkarılmış. Bu noktalarda iki bin yirmi dört yılında yapılan kimlik kontrolü sayısı yedi bin altı yüz seksen dört iken bu rakam iki bin yirmi beşte yirmi iki bin dört yüz kırk sekize yükseltilmiştir. Sahil Güvenlik Komutanlığı yüzer unsurlarımız tarafından Kırklareli ilimiz sorumluluk sahasında iki bin yirmi beş yılı boyunca üç bin dokuz yüz seksen bir saat seyir icra edilmiş olup dört bin yedi yüz altı deniz aracı denetlenmiştir. Bu denetimlerde altı yüz on bir adet yasal işlem ve iki milyon yedi yüz üç bin T L idari para cezası uygulanmıştır. Aranan şahısların yakalanması kapsamında sahil güvenlik sorumluluk sahasında kırk dokuz bin dokuz yüz şahıs sorgulanmıştır. Deniz yolları uyuşturucu ticaretinin uluslararası boyut kazandığı en kritik alanlardan biridir. Bu kapsamda gerçekleştirilen çalışmalar neticesinde şüpheli gemi ve tekneler titizlikle kontrol edilmekte Ve risk analizleri doğrultusunda hedef odaklı çalışmalar yapılmaktadır. Gençlerimizi ve toplumumuzun tüm kesimlerini zehirden korumak ve zehir tacirlerini denizlerimizden de arındırmak amacıyla uyuşturucu ile mücadelemiz aralıksız devam etmektedir. iki bin yirmi beş yılında sahil güvenlik birimlerince iki operasyonda elli üç kilogram skunk ve altmış bir kilogram toz esrar olmak üzere yüz on dört kilogram uyuşturucu madde ve üç ruhsatsız tüfek ele geçirilmiş olup iki şüpheli yakalanmıştır. Kamu kaynaklarının korunması, vergi kayıplarının önlenmesi ve adil rekabet ortamının sağlanması amacıyla deniz araçlarında sahil güvenlik unsurlarımız tarafından E P D K ve Ö T V'siz yakıt denetimleri icra edilmekte olup bin dört yüz elli tekne denetime tabi tutulmuştur. iki bin yirmi beş yılında icra edilen on bir operasyonda iki yüz yetmiş altı bin altı yüz kırk litre yakıtın vergilendirilmeden kullanıldığı tespit edilerek gerekli yasal işlemler uygulanmıştır. Denizlerimizde meydana gelen her türlü acil duruma sahil güvenlik yüzer unsurlarımız ile en kısa sürede müdahale edilmektedir. İnsan hayatını merkeze alan bu çalışmalar ulusal ve uluslararası mevzuat çerçevesinde titizlik ile yürütülmektedir. Bu kapsamda sahil güvenlik birimlerimizce icra edilen artı altı arama kurtarma faaliyetinde on üç vatandaşımız sağ olarak kurtarılmıştır. Deniz ekosisteminin korunması, balıkçılık kaynaklarının sürdürülebilir şekilde gelecek nesillere aktarılması ve yasal balıkçılığın desteklenmesi amacıyla denizlerde yasa dışı balık avcılığı ile mücadelede faaliyetlerini kararlılık ile sürdürmektedir, sürdürülmektedir. Bu kapsamda sahil güvenlik unsurlarınca iki bin yirmi beş yılında mevzuata uymayan yirmi bir bin altı yüz metre balık ağına ve dört buçuk ton balığa el konulmuştur. Kırklareli, Türkiye'nin en huzurlu ve güvenli şehirlerinden biri olma özelliğini kararlılıkla sürdürmektedir. Bu başarı fedakar güvenlik güçlerimizin, yargı mensuplarımızın, Göç İdaresi ve yüz on iki Acil Çağrı Merkezi çalışanlarımızın gayreti ve en önemlisi siz değerli hemşerilerimizin desteğiyle mümkün olmuştur. Ayrıca iki bin yirmi altı yılına girerken yılbaşı gecesi almış olduğumuz önlem ve tedbirlerle saygıdeğer hemşerilerimizin huzurla yeni bir yıla girmesinde emeği olan başta kolluk kuvvetlerimiz olmak üzere sahada yedi yirmi dört görev yapan tüm ekip ve personelimize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, bu vesileyle ilkeli ve dürüst yayıncılık prensiplerinden ödün vermeyen, yaşadıkları tüm zorluklara rağmen her koşulda kamuoyunu aydınlatmak için büyük bir özveriyle çalışan yerel ve ulusal basınımızın güzide temsilcilerinin on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü şimdiden kutluyorum.
Ayrıca aynı gün olan on Ocak İdareciler Günü vesilesiyle cennet vatanımızın dört bir yanında devletimizin bekası için üstün bir vazife bilinciyle fedakarca görev yapan illerde vali, vali yardımcısı ve ilçelerimizde kaymakam olarak hizmet veren ve diğer ünvanlarda da hizmet veren mülki idare amirlerimizin İdareciler Günü'nü kutluyorum. Kırklareli'nin huzur ve güvenliğini en üst düzeyde tutmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bize güvenen ve destekleyen herkese teşekkür ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.